Bu gerçekten unutamadığım güzel bir anıydı.
Komutanım, görev sırasında yaşamış olduğunuz mistik olaylar var mı?
Biz el bombası atış eğitimleri de yapıyorduk. Şimdi biz sahayı artık kafamıza yerleştirmiştik. Yani nerede İtalyan çukuru var, nerede işte rampa var, nerede merdane var. Hepsini yerli yerinde biliyorduk. Çünkü artık haftalardır, aylardır orada eğitim yapıyoruz. Orada istikam personelinin duvar örmek için getirmiş olduğu taşlar vardı, çakıllar, kumlar vardı. El bombalarını o taşın arkasına attırıyorduk ki hem parça tesiri problemi olmasın diye hem de biz o şeyin arkasına saklanıyorduk, taşların arkasına. Nasıl atılacağını gösteriyorduk. Yani pimi çekiyorsun işte iki buçuk saniye ile işte üç nokta dokuz saniye arasında bir sürede elinden çıkartman gerekiyor. Atış pozisyonunu, her şeyi gösteriyoruz. Ve arkadaşım bir tanesine yine el bombasını ben fünyesini irtibatladım. Fünye ayrı yerde, el bombası ayrı yerde gelir. Fünyeleri biz irtibatlayıp veririz ellerine atış yapacakların. Çünkü ikisi bir arada çok risklidir. Fünyeyi irtibatladım ve arkadaşa verdim. E, pimini çekti, attı ama orada istikamcıların e, yığmış olduğu taşlardan bir tanesine çarptı ve el bombası tıngır tıngır üzerimize doğru geldi. Yani e, nasıl söyleyeyim, belki üç metre, belki dört metre aramızda mesafe yoktu ve ben o anda arkadaşı tuttum. Neden yaptım, niçin yaptım bilmiyorum. Ve ben arkamı döndüm, atladım. Nereye atladığımı da bilmiyorum ama İtalyan çukurunun içerisine düşmüştük ve ben e, yüzüstü düştüm. Arkadaş e, arkadan ayaklarımın üzerine düşmüştü. Bir hafta dizlerimi açamadım, yürüyemedim. O da suratını çarpmıştı. Sağ tarafı çizilmişti, gözünün altı morarmıştı. Ama netice itibariyle el bombası yaklaşık üç dört metre ilerimizde infilak etti ve biz İtalyan çukuruna atlamış olmamız nedeniyle hayatta kalmıştık. Ama sonra düşündüm, İtalyan çukuru orada değildi. Yani ben eminim, yani bir aydır, bir buçuk aydır orada eğitim yapıyorum ve İtalyan çukuru o e, ahşap rampanın e, önünde olan bir e, çukurdu. Nasıl olmuştu da o bizim arkamızda merdanenin oraya gelmişti? Gerçekten bilmiyorum. Ve işin en ilginç tarafı ise biz o gün o patlayıcı maddeden, o e, el bombasından kurtulmuştuk ama daha sonraki aylarda biz eğitimlerimize devam ettik ve gittiğimde yine orada bir çukur yoktu. Yani ben bunu e, rüyalarımda aylarca gördüm, yaşadım. Hatta e, bombanın e, yanımda patladığını e, gördüm. Öldüğümü gördüm. Paramparça olduğunu gördüm ama e, o çukura biz iki kişi nasıl atladık ve nasıl kurtulduk hala şu an bile anlamıyorum. Çünkü e, dediğim gibi aylardır eğitim yaptığımız yerde çukur orada değildi. Bu olayı bir türlü ömrüm boyunca anlamlandıramayacağım. Şu an anlatırken bile tüylerim gerçekten e, diken diken oluyor. E, Bunu yani nasıl anlatacağımı da bilemiyordum ama yaşadığım bir olay, sizlerle paylaşmak istedim.
Çok ilginç bu arada. Benim tüylerim diken diken oldu. Peki görevlerden sonra psikolojik sorunlar yaşıyor muydunuz?
Bu ilk kamp